Sayın Hamza Dağ'ın e, basına yansıyan bazı açıklamalarını okudum. Yani sanki konuyu hiç anlamamış gibi, e, tamamen böyle kendi e, dar açılı bir siyasi bakışıyla olayı değerlendiriyor izlenimine kapıldım. İzmir'le ilgili bu durumu endişe verici buluyorum. Yani İzmir'in siyasetçileri İzmir'de, Körfez'de yaşanan sorunun nedenini anlamak durumundalar. Yani anlamadan üzerine konuşmamalılar. Körfez'deki kirliliğin nedeni sadece arıtma değil ve sadece son on on beş yılda oluşan bir problem değil. Bizim çocukluğumuzda da Körfez kirliydi. Çok önceki yıllarda Meles Çayı üzerindeki tabakhaneler gibi e, dereleri pek çok kirleten e, kuruluşumuz vardı, tesisimiz vardı. Halen kirletmeye e, sebep olan sanayi kuruluşları var, limanlar var, gemiler var, tersane var. otuz tane dere var, Gediz Nehri var. Ee, yani arıtmanın dışında tonlarca sebep var ve bu son on on beş yılın problemi değil, elli altmış yılın problemi. Bu dönem içerisinde her partiden belediye başkanı burada başkanlık yaptı. Eğer e, hepsini birden suçluyorsanız anlarım ama sadece benim ya da benden önceki bir iki belediye başkanının üzerine e, bu sorumluluğu yıkmakla olmaz. Yani siz kirlettiniz demek çok e, inanılmaz bir e, suçlama. E, bu cahilce bir yaklaşım. E, Körfez'in tabanında uzun yıllardır biriken ve bugün temizlenmesi gereken o çamur çok uzun yıllarda en çok derelerden gelen e, birikim. Ve onların taramasının yapılması gerektiğini söylüyoruz. Hamza Bey anlamamış konuyu. Onların taraması yapılmazsa eğer orası durgun bir su gibi kalacak ve dolayısıyla hiçbir zaman temizlenmeyecek. Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanlıkları İzmir'in de bakanlıkları, İzmir halkının da bakanlığı. O yüzden bu sorunla ilgilenmek, bu soruna sahip çıkmak zorundalar. Belediyeyi suçlayarak sadece arıtma bu işten sorumluymuş gibi e, bilgisizce konuşarak e, bu durumu çözemezler. Eğer Körfez kirli kalsın diyorlarsa bunu açıkça söylesinler. Eğer kirli kalmasın diyorlarsa e, mutlaka destek olsunlar. Çözüme katkıda bulunsunlar. Belediyeyi suçlayarak çözüm olmuyor. Her ne yaparlarsa yapsınlar, her ne kadar e, olayı çarpıtırlarsa çarpıtsınlar, İzmir'in belediyesiyiz. Bizler Körfez'e sonuna kadar sahip çıkacağız. E, şu anda arıtma ile ilgili çalışma, altyapı ile ilgili çalışmalar kendi imkanlarımızla da olsa son hızla ilerliyor. İlerleyen yıllarda da e, Yapabileceğimiz en iyi şeyi yapacağız. Ama e, İzmir'in Türkiye Cumhuriyeti'nin bir şehri olduğunu, bakanların da İzmir'in de bakanları olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. AK Parti de İz- İzmir'e hizmet etmek zorunda. İzmir'e hizmet getirmek zorunda. E, yüz binlerce insan burada onlara oy verdi. E, onların hatırına da olsa bunu yapmak zorundalar. Dördüncü faz son hızla yapılıyor. Onda bir problem yok ama e, normalde dördüncü fazın yapımı için ön onaylı bir kredimiz var. E, bunun e, ödenmesini bekliyoruz. O ödenmedi. Bir iş yapılırken normalde bu kredi ödenir ki o krediyi kullanarak o işi yaptırabilin. Biz şu anda kendi kaynaklarımızı zorlayarak yapıyoruz. Hazineden onay beklediğimiz, uluslararası finans kuruluşlarından e, ön onay aldığımız ama hazinenin onayını bekleyen altyapı ile ilgili çok önemli kredi başvurularımız var. Yağmur suyu ayrıştırmalarını, pek çok alanda yeni e, arıtma yapımını, e, mevcut arıtmaların kapasite artımını, çamur çürütme kurutma tesisi gibi tesislerin yapımını sağlayacak olan krediler. E, bunlar da onay bekliyoruz.